Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ezme sos tarifi hazırladım. Kışlık hazırlıklara devam ediyorum. Ee, bu sosu ister kahvaltı yanında, isterseniz et yemeklerinizin yanında, isterseniz makarna sosu olarak da kullanabileceğiniz lezzetli mi lezzetli bir sos tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle patlıcanları bıçakla çizikler atıyorum. Fırında patlamaması için yağlı kağıt kullandığım tepsiyi diziyorum. Kapya biberi ve patlıcanı fırında közleyeceğim arkadaşlar. Daha da lezzetine lezzet katacak sosumuzun. Şöyle biberleri de aynı şekilde diziyorum. iki yüz derece alt üst ayar fırına közlenmeyi bırakıyorum. Bu arada ben de domatesleri rondodan geçiriyorum. Şöyle üç kilo kadar e, armut domatesim var. Domatesi seçerken lütfen olgun ve kırmızı domates seçmeye özen gösterin. E, biliyorsunuz bu salçalık domateslerin rengi diğer e, domateslere göre daha koyu oluyor. E, bu tarz domates kullanırsanız daha da güzel olacak. Dilerseniz benim yaptığım gibi rondodan geçirebilirsiniz. Dilerseniz de rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, püre haline geldi domateslerimiz ve bir kaba alıyorum. üç kilo domatesi aynı şekilde rondodan geçirdim. Evet, bir kenarıya alıyorum ve artık içerisine kıl acı biber kullanıyorum. iki yüz elli gram. Eğer acı sevmiyorsanız tatlı kıl biber de kullanabilirsiniz ayrıca. Küçük küçük kıl biberleri doğruyorum. iki yüz elli gram e, kullandım. Eğer acıyı çok seviyorsanız e, yarım kilo da kullanabilirsiniz. Kıymış olduğum biberleri tencereye alıyorum. Üzerine bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum ve biberlerimi çok hafif kavuruyorum. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Sadece bu kadar yeterlidir. Evet, üzerine domateslerimi ekliyorum. Ve tekrar ocağa alarak e, domatesimi kaynatıyorum. Koyulaşıncaya kadar domateslerimi kaynatacağım. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Karıştırarak e, bu şekilde pişirelim sosumuzu. Evet, patlıcan ve biberlerim oldu. Şöyle bir tepsiye aldım. Üzerine streçle kapatarak e, bir on dakika e, dinlendiriyorum. Eğer bu şekilde sıcak sıcak üzerine kapatıp dinlendirirseniz kabuklarından çok çabuk ayrılacaktır. Önemli bir püf noktadır. Lütfen dikkat edin.
Buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde içindeki çekirdekleri alıyorum. Biraz kalmasında sorun yok. Lezzet katacaktır sosumuza. Küçük küçük doğruyorum. Üzerinden de bu şekilde geçiyorum incecik. Biberleri bu şekilde hepsini hazır edelim. Tekrar göstereyim arkadaşlar ne kadar kolay bir şekilde soyulduğunu yakından da görün. Öyle lezzetli, öyle lezzetli bir sos ki e, kış gelmeden biz e, yarısını bitirmiş oluyoruz. Bugünlük sizlere video çekmek için bu kadar e, kullandım. Az yapmak isteyenler için. E, arka planda yirmi şişe kadar daha yapmak istiyorum. Çünkü biz çok seviyoruz. Sadece bu soslarla da kalmıyor. E, videolarımda görüyorsunuz turşuluk soslar, e, melemenlik soslar, hepsini yaptığımız için hepsinden de olsun istiyorum. Evet, biberlerimi bu şekilde hepsini hazır ettim. Artık patlıcanlarımı da aynı şekilde doğruyorum. Patlıcan seçimini de dolgun etli patlıcan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, ben aniden yaptığım için bu sosu evde olan malzemelerle yaptım. Eğer siz alıp yapacaksanız lütfen dediğim gibi e, bostan patlıcanından yapmanızı tavsiye ederim. Daha etli olacaktır çünkü. Aynı patlıcanları da eziyorum bu şekilde iyice. Patlıcanları da hazır ettim. Artık sosla buluşturma vakti geldi. Patlıcanı ekliyorum. Kapya biberini de ilave ediyorum. Bir baş sarımsağı da küçük küçük elimle doğradım. Şöyle bir baş kadar sarımsak kullandım büyükçe. Ve sosumu iyice karıştıracağım. Evet, bu şekilde sosumuzu iyice karıştıralım. Eğer yapıp deneyecekseniz yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum ve her birinizi çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. İyice karıştırdım.
Üzerine bir buçuk e, yemek kaşığı tuz ekliyorum. Öğütülmüş, inceltilmiş kaya tuzu kullanıyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. İrice kaya tuzu da kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra tekrar ocağa alıyorum sosumuzu. Ve kıvam alıncaya kadar sosumuzu kaynatıyoruz. Bu aşamada da sosunuzu sürekli karıştırarak kaynatın arkadaşlar. Elinizi ocaktan çekmeyin. Gördüğünüz gibi kıvamını iyice almaya başladı. Bir taraftan da kavanoz kapaklarını bir miktar suda kaynatıyorum. Kavanoz kapaklarımız da kaynar olması için. Şöyle sosumuz artık hazır. Şöyle kapakları da göstereyim. Artık kavanozlarımı, soslarımı alıyorum. Mutlaka sosunuzu kavanozu e, boşaltırken acele edin arkadaşlar. E, çabuk çabuk yapın ki sosunuz soğumasın. Bu şekilde bütün kavanozları dolduruyorum. Öyle lezzetli, misler gibi koktu ki ekmek banmalık. Nefis bir sos tarifi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bazen izlerken beğeniler aradan kaçabiliyor. Bir bez yardımıyla altından tutarak kavanozlarımın kapaklarını iyice sımsıkı kapatıyorum. Elimin yanmaması için mutlaka siz de bir bez kullanın. Çünkü biliyorsunuz çok sıcak. Uzun süre sosumuz kaynadı. Şöyle bir iki geri ileri yaparak kapaklarını kapatın, sıkıştırın. Eğer ki ben sıkıştıramam diyorsanız eşinizden yardım da alabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün kapakları kapatıyorum. Şöyle çok güzel oldular. Kavanozlarımı ters çevirerek bir bezin üzerine alıyorum. Bu şekilde bir gün bekleteceğiz. Bir günün sonunda tekrar çevirip güneş görmeyen serin ortamda yıllarca saklayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç bozulmayan, kapakları atmayan harika bir tarif oldu. Üzerini de aynı şekilde bir bez örtüyorum ve bir gün bu şekilde bekletiyorum.
Evet, bir günün sonunda kavanozlarımı çeviriyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir, e, ortasında kabarıklık yok. Gayet güzel bir şekilde vakumlandı. Yıllarca yaptığım bir tarifimdir. Garantili bir tarifimdir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.